Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kad yeteaddedul haberu. Bazen de haber birden fazla olabilir. Mislu. Birden fazla haber var. Olabilir.
Olabilir.
He. Mislu. Bakalım şimdi. Zeydün alimun akılun. Zeyd hem alimdir
Hem, hem
Hem de
hem akıllıdır.
akıllı.
E peki Zeydün alimun akılun fazılun da diyemez miyiz?
diyebiliriz.
Diyebiliriz.
E, onu da diyebiliriz. Ama eğer derse ki Zeydün alimun ve fazılun, o zaman oldu mu?
Ve fazıl.
O zaman da oldu ama haber olmadı.
Evet. O sıfat oldu.
Kime sıfat oldu?
Zeyde.
Alime.
Alime mi?
E tabi. Şimdi bak Zeydün alimun ve fazilun dedik. Heh. Şimdi
Alimdir ve şeydir.
heh, hem alimdir o Zeyd, zaten Zeyd'den bahsediyoruz da Zeyd'in özelliklerinden, haberinden bahsediyoruz. Onun için diyoruz ki alimdir ve bir de fazıldır. Ama bu vav, vav atife ile alime istersen e, alimun ve fadilun ve kamilun ve raşidun istediğini sar.
Tren vagonu gibi uzar.
He, tren vagonu gibi bağla git. Ama at, atıflerle bağlıyorsun. Onun için burada söylediği o değil. Burada söylediği tek ifadeyle atıfsız haberlerin taaddüt etmesi. Onu anlatıyor. Bunu anladık.
Allah.
Peki. Ve kad yetezammenul mubtede'u. Bazen de mubteda kapsar, içerir.
Şey,
Tarifinin içine alır. Neyi? Mane şartı. Şart manasını. Mubteda şart manasını. Şart nedir? Bir şeyi bir şeye bağlamak. Eğer çalışırsan büyük hoca olabilirsin.
Öyleyse.
Eğer vazifene bağlı olursan takdir alabilirsin. Bak bir şey bağlıyor bir şeye. Buna şart diyorlar nahiv ilimlerinde. Feyesehu sahih olur o zaman. Eğer müpteda, eğer müpteda şart manasını içerirse, müptedada şart manası varsa o zaman sahih olur ne?
Tamam.
Duhulul fai fi, fil haberi. O zaman haberine fa gelir.
Haberin oldu.
Hepsinde mi böyle? Evet, hepsinde böyle. Yani eğer müptedada şart manası varsa. Çünkü ne olacak o zaman? Fai cezai olacak. Öyle değil mi?
Evet.
Fai cezai olacak. Peki. Ve zâlikel ismul ha ve zâlike ve zâlikel ismu. Evet. İşte bu da el mevsulu ismi mevsulde olur.
Bu ismi mevsul müpteda olduğu zaman onda görülür bu olay. Her müptedada olmaz. Öyle bir müpteda ki şart manası taşıyor ve bu da ismi mevsuldur. Peki e, bunun cezası ne ile olur? Her şartın bir cezası yok mu?
Evet.
Cezası da diyor ki bir fiilin. Bunun cezası ya fiil olur, ev zarfin ya da zarf olur, yani car mecrur.
Hı. Fiil, zarf, ev.
Ee, bunu şimdi anlattı bize. Dedi ki müpteda, müpteda eğer şart manasını içeriyorsa o zaman diyor müpteda şart manasını içerdiği zaman haberine bir fa gelir.
Fa gelir.
Fa gelir. Bu da ismi mevsul olan ellezî elleti var ya, bunlar isim mevsuldür değil mi?
Evet. Evet.
Ma var bir de.
Ma ismi mevsuldür, evet. Onun da sırası ayrıdır mesela açıklaması. Şimdi ma-i mevsule var, ellezî var, elleti var değil mi? Ha. Bunların haberi olacak. Bunlar müpteda olacak. Bunların da bir haberi olacak. Onun haberinde fa olacak. Burayı anladık mı? He. Çünkü diyor o zaman feyesihu duhulul fa'i fil haberi. Onun haberine fa dahil olmak zorundadır. Peki nasıl olacak? Şimdi bakalım. Şimdi kalemi verir misin? Mesela aşağıda misalleri de verecek. Hiç yazmayayım. Aha. Ee, Ellezî ye'tini felehu dirhemun. Bak aşağıda görüyor musunuz biraz?
Evet.
Ha, İsterseniz şurayı da okuyalım da misallere daha iyi anlarız misallerde. Şimdi bir burayı anlattı. Dedi ki ismi mevsul müpteda olur da haberine şart e, müpteda olur da şart manası taşırsa haberine fa gelmesi vacip olur diyor. Tamam mı? Gelmesi sahih olur diyor. Evin nekiretül mevsufetu bihima. Ya da burada yukarıda dedi ya e, fiil veya zarf ile fiil veya zarf ile İsm mevsule ne lazım? Sıla lazım. Yani ism mevsul ellezî dediğimiz zaman onu açıklayan biri olması lazım.
Devamı gelmiş.
Ma inne mefatihahu letenu'u bil usbeti ulil kubbe var ya. Mesela ma ism mevsul. İsm mevsul dedik ma ama bunu açıklayan ne olacak? İnne mefatihahu var. Letenu'u bil usbeti var işte. Şimdi diyor ki bu ismi mevsulun diyor efendim sılası olacak şey Bu sefer ne olur? Bak şimdi. Yukarıda dedi ki isim mevsul ya fiil ile ya zarf ile sıralanacak haberi. Ondan sonra orayı bıraktı. Dedi ki nekire olursa o zaman nekireye de bir mevsuf lazım. Eğer nekire olursa ellezî, ellezî'den sonra gelen isim nekire olursa o zaman bu fiil veya zarf ne yapacak? O nekireyi açıklayacak. Aynı yukarıda isim mevsulü açıkladığı gibi. Şimdi misale inersek daha iyi. Belki biraz kafanız burada karışmış olabilir ama aşağıda rahat anlayacağız onu. Mislu diyor. Mesela diyor. Bak şimdi. Ellezî ye'tini Evfittari'yi okumayalım şimdi bak. Ellezî mübteda. Doğru mu? Ye'tini fiil mi? Eta ye'tiden. Fiil. Ha. E şimdi ellezî ol bir şey ki ne şey? Ye'tini bana geldi. Bana gelenden bahsediyor. Bana öyle kişiler geldi ki bana o gelenler var ya felehu dirhemun. Onlar için para var. Ben onlara para vereceğim. Mana çıktı mı? Çıktı. Ellezî mübteda ye'tini fiil ile sılalanmış. Felehu dirhemu felehu haberdir.
Ama orada ev fiddari yok mu bir daha?
Onu bırak.
He, onda.
O ya da zarfen diyor ya.
Yani ya da zarfen e, yukarıda diye bir fiilin ev zarfi.
Yukarıda ev zarfen diyor.
Hı.
Ya fiil olacak ya zarf olacak sılası.
Şimdi fiile, bir fiile misal olanını okuduk.
Ha tamam.
Anladınız değil mi hocalar?
Aha.
Yani fiile misal olarak ellezî ismi mevsul ye'tini onun sılasıdır,
Yettini fiili.
Ya
açıklayıcısıdır ama fiildir. Tamam mı? Ellezî ye'tini felehu dirhemun diyeceksin. O fe oraya gelmek zorundadır diyor. Neden? Çünkü ismi mevsul fiille sıralanmış olduğu için haberine gelir.
hı. Ya da ellezî fiddâri felehu dirhemun diyeceksin.
Yani yani mübarekler bak ah şimdi yani böyle şüpheli şüpheli bakmayın bana. Ye ye'tini bak şimdi.
Yo anladık ya.
Fehimna.
Ye'tini ellezî ye'tini heh, bak şimdi.
Vay.
Felehu dirhemun. Abi bu böyledir. Bak ah. Ellezî ye'tini felehu dirhemun.
Hı.
Tamam. Peki.
Tamam halas.
Halas. Şimdi geçelim. Fiile misal verdim.
Evet.
Şimdi geçelim zarfa.
Ellezî fiddâri felehu dirhemun.
Ama pardon. Şimdi belki
Aman hocam para kutusuna bak ama ne yapıyorsun?
Aa, kutuyu almışsın sen ya. Hayırlı olsun.
<laughs>
ellezî ellezî fittâri felehu dirhemun.
Felehu dirhemun.
O da mecburen fiile geldi.
Evet.
Birincide fiil, ikincide zarf.
Zarf.
Haberine ne gelir? Fa gelir.
Fay, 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 evet.
Burayı anladık.
Fay cevabı dedik.
Anladık buraya kadar.
Yani.
Gelelim. Ve kullu reculin ye'tini ev fiddari felehu dirhemun.
Nekre oldu.
Ve kullu reculin derken arkadaşlar.
Nekre var.
Mevsuf, mevsuf nekre örnek.
Bak şimdi.
Evet.
Ve kullu reculin. Bu reculin nekire değil mi?
Evet.
Reculin. E bu e bu şimdi mevsuf istiyor. Bu bir sıfattır, mevsuf istiyor. Şey mevsuf bu, sıfat istiyor. Ve kullu reculin, her adam. Ama ne adam? Nasıl adam? Ne adam? E kimden bahsediyorsun sen?
Fiddar evde olan adam.
Ha, şimdi biz eğer fiddari dersek, fiddari dersek bu sıfat mevsuf olmaz mı?
Ye
Peki bu fiddari e, bunu yetini diyecektik. Neyse.
Evet, yetiyen evet.
Tam yeteni de olur hocam, fark etmez.
Yetini de olur, fark etmez bak şimdi. Burada şimdi zarf ile ne olmuş oldu bu nekre? Sıfatlanmış olmadı mı?
Sıfatlanmış oldu.
Evet.
Ona da felehu dirhemu koymak zorundasın diyor. Felehu dirhemun. Peki. Geldik buraya. Ve kullu reculin yine aynı. Ve kullu reculin bu sefer ye'tin, ye'tini, tamam mı?
Yeteni. Evet.
Ye'tini fiille sıfatlamış oldu.
Fiille sıfatlamış olduğunu.
Reculin mevsuf.
Evet.
Ye'tini sıfat, fiille sıfatlamış oldu. Ona da ne yapacaksın? Felehu dirhemun.
O dirham.
Burasını anladıktan sonra çok zor değil burası ha.
Anladık. Sıkıntı yok.
Tamam. <clears throat> Nekireyi ne yaptık?
Sıfatla açıkladık.
Sıfatla açıkladık. Tahassus ettik. Peki. Ve leyte ve lealle, bunların ikisi var ya, maniani bil ittifak. Nahiv ulemasınca
Fai cevabiye manidir bunlar değil mi?
bunlar, hayır, bunlar bu şeye geçemez. Yani bunların önüne geçip bunların önüne geçip de haberine fa gelmez.
İşte manidir dedik ya fai cevabiye.
Tamam, manidir. Manidir. Yani nasıl diyelim? Mesela ellezinin önüne koy bakalım. Neyi? Lealle.
Laalli.
Leallellezî. Leytellezî.
Uyumsuz oluyor yani. Manayı bozuyor.
Manayı bozuyor ve o zaman da böyle bir şey yerine gelmez. Şimdi diyor ki e, ve elhake bu leyte ile lealleye ekledi. Bazıhum bazı nahiv ulemaları.
Alimler.
Sibeveyh mesela. Kaydında yazıyor buralarda. Burada var mı? Sibeveyh yazıyor mu?
Yazıyor.
Yazıyor mu?
Bakayım.
Bu elhake bazıhumun oralara bak, Sibeveyh yazar mı? Yazması lazım.
Sibeveyh yok burada.
Buralara bakarsak buluruz onu. Var.
Ama buralarda belki vardır.
Heh, var.
Bu Sibeveyh zaten her yerde bir şeyler söylüyor.
He, tamam. Bu ve el hakka leyte leallenin yanlarında ararsan onu bulursun. Her neyse. Şimdi Sibeveyh Sibeveyh e, Nahiv alimi bu diyor ki bu leyte lealle var ya bunlar var mı?
Aa burada bak. Huve Sibeveyhi fa'ad.
Heh.
Fa'ad.
Fe'adde.
Ha, fa'addel messu bi kavli ve zikrihi ve lem yukad tekaddim.
Adde. E, tamam. Yani ha, şimdi diyor ki Sibeveyh de ilave yaptı. Nereye? O yukarıdaki leyte lale neyi? İnne. İnneyi.
Ha, innellezine keferu dedi değil mi?
Bak inne inneyi bihima. Bu bihimadaki zamir kime gidiyor?
Ellezine.
Leytelali.
Leyte lale.
Yani.
Bravo. Leyte lale'ye gidiyor. Yani Sibeveyh de inneyi leyte lale'ye ekledi ve dedi ki dedi ki o da aynı şekilde başa geçerse.
Ha, o ikisini ekledi onu.
Niye bir şey? Çünkü e, ismini nasıl haber eder, o zaman uymuyor demektir.
Evet.
Anlaştık. Buraya kadar mı?
Evet.
Devam edeyim mi? Sen bilirsin.
Oraya kadar burada saat kaç oldu?
Siz bilirsiniz.
otuz beş. Tamam. Kalalım madem öyle.
Ha?
Kalalım.
Tamam, siz bilirsiniz.
Kalalım değil mi?
Kalalım mı?
Bilmem.
Siz nasıl derseniz.
Öyle devam edelim.
Biraz daha mı okuyalım?
Biraz daha gideyim mi?
otuz beş geçiyor. Şey okuyacağız.
Evet.
Yani Nurliza okuyacağız.
He.
Ondan sonra tefsir var.
He.
Tamam, burada kalalım.